Bazıları Hazreti Mehdi'nin varoluşunu, gerçek oluşunu inkar etmektedirler. Bundan dolayı şöyle bir soru soruyoruz. Acaba Hazreti Mehdi gerçekten var mıdır? Acaba gerçekten Hazreti Mehdi gelecek midir? Acaba gerçekten Hazreti Mehdi gelip bütün dünyaya adaleti kuracak mıdır? Böyle önemli sorular var ve bundan dolayı birkaç tane cevap vermeye çalışacağız. Birkaç şekilde cevap vermeye çalışacağız. Kıymetli kardeşlerim, sevgili gençler, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala bu dünyayı yaratmıştır. Bütün alemi yaratmıştır. Biz insanları yaratmıştır ve insanlara çok önemli vaatlerde bulunmuştur. Bu vaatlerden bir tanesinde Mücadele suresinde Allahu Teala şöyle diyor. Keteballahu leaglibenne ene ve rusuli. Kesinlikle ben ve benim elçilerim galip geleceklerdir. Şimdi dünya tarihine bakıyoruz, insanlık tarihine bakıyoruz. Hazreti Adem'le başlayan insanlık tarihi Peygamberimize kadar gelmiş, Peygamberimizden de günümüze kadar gelmiş. Bazı dönemler hariç, bazı dönemleri istisna edersek genellikle iyi insanlar mağlup olmuşlar, yenilmişler. Genellikle Allah'ın peygamberleri şehit edilmişler, öldürülmüşler, sürülmüşler. Peygamber Efendimiz de birçok mücadele yaptı. Birçok insanla, birçok düşmanla, kötü insanla savaştı. Ama İslam'ı bütün dünyaya, adaleti bütün dünyaya hakim kılmadı. Mübarek ömrü yetmedi. Peki Allahu Teala Mücadele suresinde söz veriyor. Kesinlikle ben ve benim elçilerim galip geleceklerdir diye. Bu evrensel bir galibiyet. Bütün dünyaya şamil olacak bir galibiyet. Peki bu söz ne zaman gerçekleşecektir? Son peygamber de geldi, Peygamber Efendimiz de geldi ve aramızdan, dünyadan ayrıldı. Bunu kim gerçekleştirecektir? Eğer Hazreti Mehdi gibi biri olmazsa, Hazreti Mehdi gibi birisi yaşamazsa, adaleti yeryüzüne hakim kılmazsa, Allahu Teala'nın bu vaadi, bu sözü yalan olmayacak mıdır? Allahu Teala sözünü yerine getirmiş olmayacak mıdır? Yani Allahu Teala sözünü yerine getirememiş olacaktır. Dolayısıyla her şeye sahip olan, göklere, yeryüzüne, insanlara, her şeye sahip olan sonsuz kudret sahibi Allah'ın sözü yerine gelmemiş olacak.
Böyle bir şey düşünülebilir mi? Böyle bir şey mümkün müdür? Allahu Teala söz veriyor. Kesinlikle galip geleceğim, galip geleceklerdir benim elçilerim diyor. Öyleyse bu iş olacaktır. Yine başka ayetlerde Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala İslam'ın, hak dinin bütün dinlere galip geleceğini buyuruyor. Mesela Fetih Suresinde Huvellezî arsala rasûlehu bil huda ve dinil hakkı liyuzhirahu aled-dini kulli. Allah peygamberini hak dinle göndermiştir ve o din, hak din bütün dinlere galip gelecektir diyor. Şimdi peygamberimizin zamanına bakıyoruz. Peygamberimizin zamanında İslam dini bütün dinlere galip gelmedi. Medine'de, Mekke'de, o bölgede evet bütün dinlere galip geldi ama bütün dünyada galip gelmedi. Dünyanın diğer yerlerinde dinler, diğer dinler yaşamlarını devam ettirmekte idiler ve günümüze kadar da devam ettirdiler. Peki Allahu Teala'nın bu sözü ne zaman yerine gelecektir? Allahu Teala söz vermiştir. Bu sözü kim gerçekleştirecektir? Evet, Allahu Teala'nın sözü yerine gelecek. Biz iman ediyoruz. Kesinlikle bütün dinlere galip gelecektir İslam. Hak din, adalet dini, hoşgörü dini bütün dinlere galip gelecektir. Ama bunu kim gerçekleştirecektir? Yeni bir peygamber mi gelecek? Hayır. Allahu Teala son peygamberi göndermiş. Peki kim gerçekleştirecektir? Bu soruların cevabının verilmesi gerekiyor. Başka bir soru ve cevabını da vereceğiz tabii ki. Allahu Teala dünyayı şu anda niye tutmaktadır? Bu kadar çok zulüm var, bu kadar çok işkence var, açlık var, susuzluk var, krizler var. İnsanlar bir lokma için, bir su için gece gündüz mücadele ediyorlar. İnsanlar ahlaki yönden çöküntü içerisinde, siyasal yönden bataklığın içerisinde, savaşlar çoğalmış, günahlar çoğalmış, isyanlar çoğalmış. Neredeyse günahın, isyanın olmadığı bir ev yok gibi. Peki Allahu Teala bütün kudretiyle, ilmiyle niçin bu dünyayı ayakta tutmaktadır? Kimin için tutmaktadır? Günahkarlar için mi? Zalimler için mi? Kimin için bekletmektedir?
Cevap kesinlikle Hazreti Mehdi için. Kesinlikle o büyük kurtarıcı için. Allahu Teala onu kesinlikle gönderecektir ve bu zulümlerin, bu isyanların, bu günahların sonunu getirecektir. Bütün, bütün dünyaya adalet yerleştirecektir, barışı yerleştirecektir. Fakir bir insan kalmayacaktır. İktisat, ekonomi çok güzel olacaktır. İnsanlar refah içerisinde yaşayacaklardır.